Evet arkadaşlar. Şimdi size E T S ikide veya A T S'de fark etmez, oyunun neden çok geç açıldığını ve bunun çözümünü göstereceğim. Oyunu açıyorum arkadaşlar. Hızlıca geçiyorum. Bu şekilde eğer hızlı açılmıyor ise şunu yapmanız gerekiyor. Ne kadar profiliniz varsa profilleri düzenle diyorsunuz. Ve eğer Steam Cloud'unuz açıksa bunları devre dışı bırakıyorsunuz. Steam Cloud açık kalmasın. Aynı bendeki gibi kutucuk boş olacak. Sonra oyunu kapatıyorsunuz. Buradan arkadaşlar belgeler, Euro Truck Simulator iki profilisinin içine giriyorsunuz. E, kullandığınız profili seçiyorsunuz ve şurada profile ve profile bak var. Bu profile bakı ilk önce şu program yardımıyla açıyorsunuz. Bunun e, linkini altta veririm. Ve arkadaşlar e, link patlarsa da ileride şu ismi yazmanızı zaten indirebilirsiniz yazıp da Google'dan. Buraya geliyorsunuz. Ben demin sildim arkadaşlar. E, şu sizde Discovery şu şekilde alt alta daha çok sıralı olacaktır. Ben de diğer profillerde var mı bakayım da. Varsa onlardan göstersem çok daha iyi olur size. Hmm. Bunları temizlemişiz zaten. Şu savelerin içinde var mı? Bunda var mı? Bir saniye. O olanı gösterirsem daha iyi anlarsınız diye arkadaşlar. Keşke silmeden önce yapsaydık. Heh. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi profile bakı açtık. Doğru mu? Ee, şu şekilde açıyorsunuz zaten. Bunu tutuyorsunuz. Şu programı sürüklüyorsunuz. Daha sonra açıyorsunuz. Not defteri veya Word'la açabilirsiniz. Ee, buraya geldiniz. Şurayı silmiyorsunuz. Shift'e basılı tutarak şuraya bir tik atıyorsunuz. Aşağıya kadar seçiyorsunuz. Ve daha sonra aşağıya tik atıyorsunuz. Siliyorsunuz. Ve silinmiş. Aa, bir dakika. Yanlış oldu. Üstü de sildik. Üstü sildik. Bir dakika arkadaşlar. Şu üstü silmeyeceğiz. Nerede? Ha. Şurayı silmiyorsunuz arkadaşlar. Şu alta Shift'e basılı tutup bir tik atıyorsun. Hı. Sonra aşağıya kadar seçiyorsun. Bu şekilde. Şimdi silindi bu ara. Şurayı da sıfır yapıyorsunuz. Kaydet. Aynı şekilde profili buraya atıyorsunuz. Dosyayı tıklıyorsunuz. Aşağıya geliyorsunuz arkadaşlar. Şuradan ee, Tıklıyorsun, tıklıyorsunuz, shift'e basılı tutuyorsunuz. Ondan sonra şu aşağı kadar seçiyorsunuz ve tekrar tıklıyorsunuz shift'e bırakmadan. Zaten otomatikman silinmiş oluyor arkadaşlar. Ve buraya geliyorsunuz. Bunu sıfır yapıyorsunuz değeri ve kaydediyorsunuz. İşte bu kadar arkadaşlar. Bu oyun ondan sonra artık benimki benim bende açıldığı gibi sizde de hızlı açılacaktır. Ee, bunun çözümü bu arkadaşlar. Ee, kullandığınız bütün profillerde bunu yapmanız gerekiyor. üç profiliniz varsa ikisini de yapsanız, birini yapmasanız gene oyununuz geç açılacaktır. Bilginiz olsun arkadaşlar. Umarım yardımcı olmuşumdur. İşinize yaramıştır. Ee, bayağıdır modda paylaşmıyorum. Ee, bayağıdır dedim, gene bir iki ay önce oldu. Global Mod Part yirmi üç yapım aşamasında arkadaşlar. O çıkacak. Ee, umarım beklediğiniz gibi beklentinizi karşılayacak bir modla çıkaracağım yani. Onunla uğraşıyorum. Ee, şimdilik hoşça kalın, sağlıcakla kalın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.